Selam. Merhabalar herkese. Bu akşam e, vücudumuzu dengelemek için şu stresli, huzursuz, keyifsiz hissettiğimiz anlarda dengeyi bulabilmek için çok basit kendi kendinize yapacağınız bir egzersiz paylaşmak istedim sizlere. <clears throat> Bone tapping yapacağız. Yani kemiklerimize biraz kendine gel diyeceğiz. <laughs> Yine benim tüm videolarımda gösterdiğim her şey gibi yerde oturuyoruz. Benim hiç koltuklarla işim yok gördüğünüz gibi gene yerdeyiz. Aa, bağdaş kurmanız gerekmiyor. Sadece yerde oturmanız yeterli. Bunu daha çok gergin olduğumuz zamanlarda, kendimi huzursuz hissettiğimizde, duygusal olarak inişler çıkışlar yaşadığımızda uygulayabiliriz. Bütün bedenimizi küçük küçük uyarıyor olacağız yaptığımız hareketle ve bu e, titreşimle hem bedenimize dönmüş olacağız. Aslında rahatlatıyor ve sinir sistemimizi sakinleştiriyor olmasının arkasında e, kendi bedenimize, kendimize, içimize dönüyoruz. Bize aslında kendimizde olmak her zaman rahatlatan bir şey. Biz genelde dış uyaranlarla şirazemizi kaçırıp dengemizi bozuyoruz. Evet, hazırsanız hani ayaklarınızı rahat olacak bir şekilde önünüze alın. Elinize hafif bir yumruk yapıyorsunuz şöyle bilekten ve ayak tabanlarınızın altından başlıyorsunuz. Topuğunuzdan parmak uçlarınıza doğru üçer tur. Şimdi bilekten, ayak bileğinizden dizinize kadar. Şimdi dıştan aşağıya. Şimdi diğer ayaktayız. Gene ayak topuğunuzdan parmaklarınıza doğru elinizi yumruk yaparak topukta sert vurabilirsiniz.
Üçer tur ve oradan bilekten diz kapağına, oradan aşağı. Şimdi bacaklarınızı uzatıp iç bacaklarınıza, dış bacaklarınıza. Dayanabiliyorsanız kuvvetli yumruklar yapabilirseniz. Çaktırmadan fasya dokumuza da destek oluyoruz. Ona da bir uyaran vermiş oluyoruz. Şimdi dizlerinizin üzerinde yüklenip, yükselip kaba etlerinize vurabilirsiniz dairesel hareketlerle. Evet. Şimdi parmaklarınızı şöyle yapabilirsiniz. Yumruk şeklinde değil de şöyle. Bununla belki çok sert olmadan sırtınıza, böbreklerinize, dizlerinizin üstüne gene oturup göğüs kemiğinizin, göğüs kafesinizin altına, kollarınıza, içine ve dışına. Evet, bone tapping yapıyoruz. Kendimizi sinirli, stresli, gergin, duygusal olarak dalgalanır hissettiğimiz zamanlarda bize kendimize dönmek biliyorsunuz çok iyi geliyor. Kaygı seviyelerimizi düşürebiliyoruz. Kendimizle uğraşmak bize iyi geliyor. Şimdi boynunuzu bir tarafa yatırın. Omuz başınızdan kulak memelerinizin oraya kadar. Şimdi diğer tarafa. Şimdi ellerinizin ucuyla belki ensenize, ense kökünüze ve boynunuzun arkasına, şuralara. Şimdi kafanıza, gene elleriniz böyle yumruk değil, şu şekilde.
Kulaklarınızın üstüne, şakaklarınıza doğru, yüzünüze, şakaklarınıza, tam şu dişlerinizin üst üste geldiği çenenizde, çenenizin bitim çizgisine yapabilirsiniz. Hatta şimdi gözlerinizi kapatın ve yaptığınız şeyin bedeninizdeki etkisini gözlemleyin. <clears throat> Sakin nefesler alarak. Evet, hala rahatlama ihtiyacındaysanız eğer, burnunuzdan derin bir nefes alın. <sighs> Diye bırakın. Şöyle de bırakabilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. Vallahi bana çok iyi geldi. Umarım size de iyi gelmiştir. Evet. Bakayım bir şeyler yazılmış mı diye. Uzaktan gözüm görmüyor çünkü. Niye böyle bir şey paylaştım? Çünkü dün ve bugün ben de kendimi biraz e, gergin hissediyordum. Ve dedim ki hani bunu kendime yaptım. Bana iyi geldi bone tapping. Sizinle de paylaşırsam belki siz de öyle hissediyor olabilirsiniz. Hava da karanlık. İstanbul'da hava yağmurlu. Güneşi de göremiyoruz. E malum e, ben evde on beş günü bitirdim. Az bir süre değil. E, bazen gerilebiliyoruz. Yönetmekte zorlanabiliyoruz. Bana şey iyi geldi. Bu yaptığım e, bone tapping iyi geldi. Umarım size de şifa olur, iyi gelen olur. Ee, ben sık sık nefesime dönüyorum. Siz de lütfen nefesinize e, dönmeye çalışın. Ne demek bu? İçinizden e, omurganızın dik olduğu bir şekilde, hani benim gibi oturmanız şart değil, şekillere, şartlara çok takılmayın. Sadece sırtınız dik olsun ama omuzlarınızı da kasmayın. Yani rahat bir şekilde oturun. Altınıza ne bileyim, hani evde varsa bir yastık, minder, battaniye gibi şeyler de koyabilirsiniz. Kalçanızın ucuna dik oturduğunuz bir hale geçin. Burnunuzdan nefes alın ve yine burnunuzdan verin ve içinizden nefeslerin sonuna sayı ekleyin. Nefes egzersizlerine ilk başlamak için kendinizi hani o uçuşan zihninizden yapıyorum yapamıyorum kaygısından çekebilmek için nefeslerinizin sonuna sayı verin. Yani, yani şunu demek istiyorum. Nefes alıyorum. Ver. Bir, iki, üç. Böyle ona kadar devam edebilirsiniz. on olduğunda tekrar başa dönebilirsiniz. Diyelim ki yaparken karıştırdınız. bir değil beş dediniz. üç demeniz gereken yerde dört dediniz. Okey, sorun yok. Tekrar bire dönün. Birden başlayabilirsiniz. Sonra nefesi alırken başına bir ekleyin. Sayı ekleyin. Oturdunuz. Nefes almaya başladınız. Omuzlarınız rahat, sırtınız dik. Sandalye de olabilir. Size gösterdiğim gibi bir battaniye ile kuyruk sokumunuzu, kalçanızı hafif yükselterek de oturabilirsiniz. Ya da şu şekilde de oturuşa geçebilirsiniz. Dizlerinizin üstüne yani. Bu şekilde. Bazılarınız böyle rahat oturuyor. Bu da okey. Ya da ayaklarınızı şöyle, bu da okey. Sonuçta niyet omurgamızı dik tutabilmek ki nefes çalışmasının faydasını görüyor olalım. Nefes alırken başına sayı ekliyoruz demiştik. bir, iki, üç, dört ve bunun gibi. Yapabilirsiniz. Nefesinizin bir başına, bir sonuna sayı koyma egzersizini yaparken şeyi fark edeceksiniz. O nefes döngüsünü, iki nefes arasındaki durma anlarını, tekrar başlama anlarını sizi nefesinizle yakınlaştıracak, yaklaştıracak egzersizler. Nefesimiz bizi sakinleştiriyor, rahatlatıyor. Zihnimize belli bir mesafeden, zihnimizle aramıza belli bir mesafe koymamıza yardımcı oluyor. Bu aralar endişeli, kaygılı, stresli, gergin, olmamız çok doğal. Bir sürü belirsizlikle uğraşıyoruz. Kendinize haksızlık etmeyin, bu duyguları niye yaşıyorum diye kendinize kızmayın. Hepimiz çok değerliyiz, çok kıymetliyiz. Zorlanmak en doğalı. Buna diyecek hiçbir şey yok. Ama kendimizin ilacı gene biziz. Kendi kendimizi iyileştirebilir, kendi kendimize yardımcı olabiliriz. Nefesiniz en büyük gücünüz. Başka diyebileceğim şey var mı? Evet Ayşe, Ayşen haklısın ya. Saat sekiz buçuğa geldi. Evet, önümüzdeki telefon. Önümüzdeki bir saat boyunca ışıklarımızı kapatıyorduk. Ben de unuttum. Arkadaşım Ayçen de beni uyardı. O zaman biz de kapatıyor olalım. Ama yakacak mumum yok Ayşen'cim. O zaman bu akşamlık ne yapmış olduk hep birlikte? Bone tapping yaptık. Kendimizi dengeleyebilmek için ve nefesimize dönmek için. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Ayşe'nin de hatırlattığı gibi ışıkları söndürmeyi ve önümüzdeki bir saat dünya dayanışması için, dünya saati ve dünya dayanışması için ışıklarımız kapalı, mumlarla romantik bir şekilde oturmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi akşamlar, sağlıkla evde kalın.